Hoş gelmişsin. Bize dost kokusu getirmişsin.
Eyvallah. Şeyh Erdebili Hazretlerinin selamını getirdim.
Eyvallah.
Kendimi aşk yoluna adadım. Uğradığım tüm duraklarda herkese onu sordum.
Aradığını buldun mu?
Bu sır ne büyük bir ateşmiş. Dipsiz bir kuyu, sonsuz bir çağlayanmış. Hem çok büyük bir dertmiş, hem de bu derdin dermanıymış.
Eyvallah. Misafirliğin bize şeref verir. Hocamızın kokusuyla kokun mesheder kalbimizi. Hasret ateşiyle kavrulan gönlümüzü getirdiğin ateşle daha da yaktın. Kor ettin. Eski zamanda bir derviş varmış. Kendine dergah ararmış. Bir dergah bulmuş. Ama o dergah da tamamen doluymuş. Şeyhe dergahınızda bana da yer var mı diye sorunca şeyh eline boş bir tas alıp ağzına kadar suyla doldurup dervişe uzatmış. Derviş o dergahta ona yer olmadığını anlamış. Lakin küçük bir gül yaprağını tasın içerisine koyup şeyhe vermiş. Şeyh tebessüm etmiş ve sadece bedeniyle değil, gönlüyle orada olan o genç dervişe dergahının kapılarını sonuna kadar açmış. Hamid'im biliriz. Sen de bedeninle değil, gönlünle buradasın. Gönlümüzde her daim sana yer vardır. Darende varlığınla huzur bulacak.
Eyvallah.
Burada bulunmak, dost gönüllerle sohbet etmek büyük bir sevinçtir. Lakin yolumuz uzun. Şehri Süleyha'da bekleyenimiz var. Aşk yolcusuna durmak değil, gitmek düşer.
Yolun açık, gittiğin her yerde aşıklar yoldaşın olsun. Aksaray'a selam olsun.